Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Bugün seçtiğim kıssalardan, hisselerden bir tanesinin ismi Her Şeyi Bilmek İsteyen Adam. Adamın biri Hazreti Musa Aleyhisselam'a gelerek demiş ki: Ey Musa, benim bütün hayvanların konuşmalarını bilmek istiyorum. Dilinden anlamak istiyorum. Sen Tur ve Sina Dağı'na gittiğin zaman bu isteğimi Allahü Teala'ya iletsen de benim bu duam kabul edilse demiş. Hazreti Musa Aleyhisselam da adama, her şeyi bilmek iyi değildir. Hayvanların konuşmalarını anlaman senin için hayır değil, şer getirebilir. Gel bundan vazgeç dediyse de onu bir türlü ikna edememiş. Israr ederek öğrenmek istiyorum demiştir. Hazreti Musa Aleyhisselam da Tur Dağı'na çıktığında Cebrail Aleyhisselam vasıtası ile Allahü Teala ile görüşür iken adamın dediklerini iletmiş ve Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Ey Musa! O kulumun dileğini kabul ettim. O bütün hayvanların konuşmalarını bilecek. Lakin ona söyle her şeye önem vermesin. Hazreti Musa da Tur Dağı'ndan dönünce hemen adama gider, durumu anlatır. Her şeye önem vermeyeceksin der. Bundan sonra adam akşam kendi ahırına gittiğinde hayvanları yemlemek için ahırda eşek ile ineğin konuşmalarını dinler. Kıssadan hisse ya bu. Eşek ile inek şöyle konuşur. İnek, eşek kardeş, en iyisi sensin. Bak bana, yazında, kışında rahat yok. Yine sabah olacak ve çifte koşacaklar. Sen ise oh akşama kadar rahatça gezersin. Eşek bu sözleri duyunca ineğe uyanıkça bir nasihat vererek der ki, bu hep senin ahmaklığından oluyor. Bak sen, sabah olunca hasta numarası yap ve akşamdan sahibinin verdiği yemleri yeme. O da sabah olunca seni böyle görür ve çifte koşmaktan vazgeçer. Sen de hiç değilse birkaç gün olsun dinlenirsin der.
Eşeğin bu sözleri üzerine inek bir hayli hoşuna gider ve akşam olunca kendisine verilen yemi yemez. Aç karına sabaha kadar yatar. Eşek ise aç gözlükle ineğin önündeki yemleri dahi yer. Ancak bu konuşmaları çiftlik sahibi işitmiş ve tebessüm ederek ahırdan çıkmıştı. Sabah olunca adam ahıra girer ve görür ki inek bir şey yememiş, ayağa kalkmamış. Hafiften bir tekme vurur ama inek yerinden kalkmaz. Hastadır. Adam der ki, madem öyle bu sefer onun yerine eşeği tarlaya götürelim der ve eşeği alarak tarlaya giderler. Eşekle birlikte akşama kadar çift sürer çiftlik sahibi. Eşeğin emdiği süt adeta burnundan gelmiştir. Akşam olup döndüğü vakit inek rahat rahat geviş getiriyordur. Kendi kendine hakikaten bu iyi bir numara diye düşünüyordu. Eşek baktı olmayacak ve bu iş çekilmeyecek gibi bu sefer ineğe başka bir akıl vererek kurtulmak ister ve ineğe der ki, İnek kardeş, bak sen böyle yatarsan sahibimiz seni satar. Bugün köylüler tarlada beni görünce sordular. Sahibimiz köylülere dedi ki, o öküz zaten tembel biri. Şimdi ise hasta olmuş. Adam olmadı, yarın onu kasaba vereceğim dedi. Eğer sen yarın da böyle hasta olmaya devam edersen kendini kasapta bulursun. Plan işe yaradı ve sabahleyin tarlaya gitmekten kurtuldu. Lakin bu konuşmaları çiftlik sahibi dinliyordu. Dinledikçe de kendi kendine gülüyordu. Bu sefer çiftlik sahibi horoz ile köpeğin konuşmasını dinler. Ertesi gün horoz köpeğe sana bir müjdem var der. Biliyor musun? Yarın sahibimizin öküzü ölecek. Senin için güzel bir ziyafet var der. Adam bunu duyar duymaz hızlıca öküzü pazara götürüp satar ve kendini zarar etmekten kurtarmış olur.
Ertesi gün olunca köpek horoza, "Neden bana yalan söyledin? Hani nerede ziyafet?" Adam ineği sattı ve kurtuldu deyince bu sefer horoz, "Sen merak etme, ineği sattı ancak yarın onun kölesi ölecek ve mutlaka onun hayrına yemek verirler. Artık sen de istifade edersin, yersin" der. Adam bu konuşmaları işitir işitmez hemen kölesini pazara çıkarıp satar. Köpek yine hayıflanır. Çünkü ziyafet yine olmamıştır. Horoza dedi ki, "Sen beni niçin kandırıp duruyorsun?" diyerek çıkıştı. Horoz da köpeğe dedi ki, "Ben sana yalan söylemedim. Şayet ziyafet olacak dediysem olacak. Sahibimiz ineği ve köleyi satarak zarardan kurtulmuş olabilir. Lakin yarın kendisi ölecek. İşte o zaman ziyafetin en büyüğünü göreceksin" der. Adam bunu duyunca etekleri tutuşur. Ne yapacağını bilemez ve doğru kendini Hazreti Musa'nın yanında bulur. Gerçekten ben yarın ölecek miyim? Hiçbir çaresi yok mu diyerek Hazreti Musa'ya yalvarmaya başlar. Hazreti Musa aleyhisselam da adama, ben sana demedim mi? Öyle her işittiğine ehemmiyet verme, önem verme diye. Şayet sen o ineği satmasaydın o ölecekti ama sen bir beladan kurtulmuş olacaktın. Sen ise onları satmakla başkalarının zarar görmesine neden oldun. Sadece kendi menfaatlerini düşünüp başkalarını düşünmeyenin hali budur der. Evet, ne kadar doğru söylemiş Hazreti Musa aleyhisselam. Eğer ki karşımızdaki kişileri düşünmeyip kendi menfaatimizi düşünür isek, maalesef ki bu kıssadan hissedeki gibi bela bizleri bulur. Rabbim bizleri kendi yolundan, nurlu yolundan ayırmasın diyorum. Nefsimize köle etmesin. Menfaatlerimizin peşinde koşmayalım inşallah kardeşlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi de yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.